Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir milyar ödül yağmuru, iki tane milyonerler, bir tane de otuza katla kazıyacağız. iki yüz seksen T L. otuza katladan başlayalım. yirmi yedi, kırk beş, otuz bir, kırk yedi, yirmi iki, kırk dört, on yedi, kırk üç, on iki, sekiz, otuz altı, yirmi iki. Bakalım altından ne çıkacak? altı, otuz T L, dört, yirmi beş, yirmi bir, otuz beş. Taç, yüzük, kolye. Buradan otuz T L ikramiye çıktı. yirmi dokuz, otuz altı, bir, üç, otuz bir, on beş, on bir, kırk bir, yirmi bir, yirmi beş, kırk dört, otuz iki, on, yirmi iki, otuz dokuz, kırk sekiz, yirmi dört, kırk, dokuz, kırk beş. Bu kartımız boş. İkinci milyonerler kartımızı kazıyoruz. kırk dört, kırk sekiz, otuz yedi, on iki, üç, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi, otuz iki, otuz dört ve yedi, otuz bir, otuz dokuz, bir, otuz bir, bir, bir önceki karttaydı.
yirmi yedi, yirmi üç, kırk, yirmi beş, otuz altı, altı, kırk iki. Bu kartımız da boş. yirmi sekiz, on yedi, yirmi altı, on altı, yirmi iki, on üç, otuz sekiz, bir, sekiz, otuz yedi, yirmi iki, on bir, on sekiz, otuz iki, yirmi dokuz, yirmi beş, on dokuz, otuz dört, otuz bir, dört, otuz dokuz, kırk, on, otuz üç, otuz, yedi, on dört, yirmi yedi, dokuz. Rakamlardan yok. Bonuslara bakacağız. Yüzük, saat, kedi ve pasta. Kaç paralık kazıdık? iki yüz seksen T L'lik kart kazıdık arkadaşlar. otuz T L buradan çıktı. iki yüz elli T L zararımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.